Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Ee, bu akşam sizlere e, kısa bir açılım yapmak istiyorum. E, aklımdaki kişinin anlık enerjilerdeki durumuna, hani geçen yaptığımız gibi bir sürpriz açılım yapmıştık hatırlıyorsanız. E, şu anki enerjilerinde aklınızdaki kişiler sizinle ilgili ne durumdalar, kendi hayatlarında neler oluyor, neler bitiyor, siz onun hayatında tam olarak neredesiniz, ona yönelik bir açılım yapmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle kartlarımı alayım, kartlarımdan seçeyim bakalım. Şu anda anlık enerjilerde aklımızdaki kişiler ne yapıyorlar, ne ediyorlar, sizinle ilgili ne durumdalar bir onlara bakalım. Kollektif enerjiye yönelik bir açılımdır arkadaşlar. Kollektif enerjinin çoğunluk enerjisi neyse burada onu göreceğiz. O yüzden tamamıyla uyumlanabileceğiniz gibi bir kısmıyla da uyumlanabilirsiniz. Bakalım anlık enerjilerde aklınızdaki kişiler ne durumdalar bir görelim. Aklınızdaki kişiler arkadaşlar eril ya da dişil hmm, enerji olarak anlattığımız için erkek arkadaşlar lütfen e, Şöyle anlasınlar. Burada sanki eril enerji anlatılıyormuş, yani erkek olan taraf e, anlatılıyormuş gibi anlayabilirsiniz. Çünkü e, çoğunlukla e, bayanlar beni seyrettiği için e, onların aklındaki kişilerin enerjisi buraya yansıyacaktır. O yüzden siz lütfen kendinizi e, çevirerek bu bunu anlamaya çalışın, olur mu? Evet, bakalım. Lenormandlarından da birer tane almak istiyorum. Evet. Açalım bakalım. Aklınızdaki kişiler anlık enerjilerde ne durumdalar? Dini faktörler, nişanlanmak, sevginizi ifade edin kartları geldi romantik meleklerden. Gözlemek, stalk durumları söz konusu muhtemelen arkadaşlar, sizi e, internet ortamında izliyorlar. Titreşim ve ayrılık. E, aranızda ayrı olanlar çoğunlukta olabilir. Kılıç dörtlüsü, sessizlik, Para kraliçesi, soytarı, joker de diyebiliriz buna ve TikTok, zaman, İmparatoriçe yanılsamaların ötesi, değnek sekizlisi ve çiçeklenme, Joker, burada da joker, burada da joker, akıntıyla gitmek ve e, pusula, pardon yıldız, pusula gibi e, düşündüm ama yıldız, değnek şövalyesi, bolluk, e, para sekizlisi, rehberlik, kupası, başarı ve köpek, kupa kraliçesi ve atılım, kavuşma, burada ayrılık, burada kavuşma arkadaşlar, yükselen, artan ve aldatma. Aldatma değil aslında, bu da gizlenme diyelim. Bilgelik, örtünme ve yıldız. İki tane yıldız kartımız, iki tane joker kartımız var. Şimdi aklınızdaki kişiler anlık enerjilerde ne durumdalar? Anlık enerjilerde arkadaşlar bir ayrılık süreci yaşıyor olabilirler. Sizden de ayrı olabilirler. Bu ayrılık artık onlara gerçekten zorlayıcı bir etki Yaratıyor olabilir üzerlerinde. Böyle bir deniz kenarında siz düşünüyor olabilirler. Biraz kendi mutluluklarına odaklanmaya çalışıyorlar ama aranızda muhtemelen ne iletişim var ne bir temas var. O yüzden de birazcık böyle kederli gibi e, görünüyorlar. Ne yapacaklarını da sanki bilemedikleri bir durumdalar. Aranızdaki titreşim devam ediyor. Aranızda her ne kadar bir ayrılık durumu olsa da olmasa da belki fiziken birbirinizden ayrı olabilirsiniz. Hani e, ilişkiniz devam ediyordur ama aranızda mesafe olabilir. Ya da ilişkiniz devam ediyordur, aranız soğuktur. Burada e, aranızdaki enerji pozitif bir şekilde akmaya devam ediyor arkadaşlar. E, arzularını kendine çek diyor. Bir şekilde sizi arzulamaya devam eden biri var demek ki. Yani size bir şekilde o e, enerjiyi gönderiyor. Zaten sizi gözlemliyorsa, stalkluyorsa, aklı fikri sizdeyse e, siz, size enerji gönderiyordur. Sosyal medya, hayranlık, merak, uzaktan izliyorum yazıyor burada. Yani size karşı hala daha bir merak, e, hala daha ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, e, ne durumdasınız, bir şey paylaştınız mı e, gibi sanki sizinle ilgili bir e, araştırma halinde gibi görünüyor burada. Şimdi romantik meleklerde dini faktörler kartı bize e, gerçekten dini faktörlerin ilişkilerde biliyorsunuz bazen e, çok önemli bir yeri oluyor. Birçok insan bu yüzden kavuşamıyor. E, işte mezhep farklılıkları, din farklılıkları önemli e, olabiliyor bazı ilişkilerde ama sadece dini faktörler olarak e, ele almamak lazım. İşte sosyal kültürel e, seviyeleriniz belki birbirine eş değilse, aile yapılarınız belki birbirlerine eş değilse, ne bileyim e, sosyal çevreniz birbirine denk değilse e, bu noktada da sanki aranızda bir takım problemler yaşıyor olabilirsiniz ya da ülke farklılıkları olabilir. E, başka başka ülkelerde yaşıyorsunuzdur. Bir şekilde ilişkiniz bu durumlardan etkileniyor gibi görünüyor arkadaşlar. Yani bu e, onun için veya sizin için de bir problem. Belki ayrılma sebebiniz budur. Ama bu kişi sizinle bu aşk hayatını bir üst aşamaya taşımak istiyor. E, nişanlanmak kartı bazılarınız için gerçekten ciddi bir e, adım atmaktan bahseder. Yani bir yüzük takmaktan, ciddi anlamda nişanlanmaktan bahseder bu kart. Bazıları için de işte ilişkinin adı yoksa ilişkinin adını koymaktan, bir üst aşamaya taşımaktan, ne bileyim bir flört durumu varsa artık bu flörtten çıksın, gerçek bir ilişkiye dönsün diyorsanız e, o şekilde bir düşüncesi var. Sizinle bir şekilde bu ilişkiyi bir üst aşamaya taşımak isteyen biri var ve sevgisini ifade etmesi e, gerekiyor aslında. Yani size karşı romantik bir jest yapmak istiyor olabilir, sevgisini size sunmak istiyor olabilir ama bu ayrılık süreci birazcık onun bunu nasıl yapacağını bilemediği bir e, süreç gibi görünüyor. Çünkü buradaki bayan, bu erkek de olabilir, Öyle alın. E, ellerini böyle iki yana açmış. Yani ne yapayım ben şimdi der gibi denize bakıyor. E, şimdi gelelim bu tarafa. <clears throat> Bu tarafta kendini gizleyen biri var arkadaşlar. Bakın e, aldatma yazar burada ama yani ağacın arkasına kendini gizleyen bir, biri var. Burada örtünme kartı da geldi. Kendini gizliyor arkadaşlar. Bir şekilde sizden kaçıyor olabilir, size duygularını yansıtmıyor olabilir. Sizi gizli gizli e, uzaktan izliyor olabilir, cep telefonundan takip ediyor olabilir ya da e, aynı muhitte oturuyorsanız belki sizin peşinizdedir e, ya da bir arkadaşına sizi gözlemlettiriyor olabilir. Kendisi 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 kendini pek göstermiyor. Yani ortalıkta yokmuş gibi bir durum var burada ama e, bu durum aslında gizlendiği şey şu. Yani gitgide artan, gitgide e, artık böyle bir umut ışığı şeklinde onda yükselen bir kavuşma isteği arkadaşlar. Yani kavuşmak istiyor sizinle. Bir şekilde sizinle kavuşmak isteyen, eğer ayrıysanız barışmak isteyen biri var gibi görünüyor burada. Şimdi burası zihin, burası e, eylem, burası da e, pardon, burası da kalp arkadaşlar. Burası eylem noktası. Şimdi eyleme bir bakalım. Eylemde sizinle bir iletişim kurmak isteyen, ani bir iletişim ama yani her an sizi arama isteğiyle e, bir yola düşebilir kendisi. E, haberiniz olsun. Yani her an bir mesaj alabilirsiniz, bir haber duyabilirsiniz. Ondan bir şey gelebilir e, diyorum. Burada bir çiçeklenme kartı var. Artık e, mutlu olmak istiyor. Yani bu e, bakın buradaki değnekler de çiçeklidir. Onlar da çiçeklenmiştir. Ve yani mutlu bir haber alacaksınız. Sanki mutlu e, böyle kakara kikiri bir görüşme e, yaşayacakmışsınız gibi hissettim. Burada da zaten o e, enerji devam ediyor. Yani burada bir pozitif enerji devam ediyor. E, burada da bir yıldız var. Yani bir şans istemek isteyen, aslında tekrardan e, sıfırdan bir başlangıca e, yeltenen diyeyim, niyet eden diyeyim. E, yani sıfırdan bir başlangıç istiyor ve bunu gerçekten böyle hiçbir şeyi düşünmeden, e, zaten deli kartıdır aynı zamanda, gerçekten hiçbir şeyi hesaplamadan yola atılan birini anlatır. Yani seyahate çıkan birini anlatır burada. E, seyahat ederken kendi ruhsal yolculuğuna çıkan birini anlatır. Bu noktada sanki bir şans isteyen ya da kadersel bir sürece girmiş olan, belki özgürlüğünü isteyen, özgürlüğüne kavuşmak isteyen biri olabilir bu. E, çünkü e, Joker kartı özgür de bir karttır. Yani özgürce planlar yapar ama ben burada şunu aldım. Yani sıfırdan bir başlangıç için bir şans isteyen ve artık bundan sonrasını birazcık da akışta yaşamak isteyen, yani e, dün akşam derin bilinçaltında biliyorsunuz kendini çok kontrol altında tutmaya çalışan biri vardı. Burada tam tersi, kendini artık akışa teslim etmek isteyen biri var gündemde.
<coughs> Eylemsel olarak arkadaşlar bir e, gelme isteği mevcut burada. Yani değnek şövalyesi gerçekten e, tutkularıyla koştur koştur gelen bir enerjidir. Yani hiçbir şeyi planlamadan, e, aynı Joker gibi, hiçbir şeyi e, planlamadan, hiçbir engel tanımadan koştur koştur bir adım gelecek sanki size bu, bu kişiden. Bu kişi birazcık bolluk bereket enerjisine girmiş olabilir. Belki duyguları çok yoğunlaşmış olabilir. Hani bolluk derken illa maddi olarak bunu düşünmemek lazım. Belki duygularından, tutkularından kaynaklı olarak bir şekilde gelmek isteyen biri var. Ama burada sanki bir yandan da e, şimdi değnekler eylemden bahseder ama burada da oturan biri var. Kendi konfor alanında oturan, böyle oh bolluk bereket içerisinde olan biri var burada. Sanki bunun kararını verme aşamasında gibi. Her an dediğim gibi arkadaşlar bir atak bekleyin derim ben karşı taraftan. Buraya baktık zaten. Ee, şimdi zihinde ne var? Zihinde ne düşünüyor? Zihinde bir sessizlik. Yani zihin sessiz. Ee, bakın burada üçüncü gözü e, biraz daha nasıl diyeyim aktif. E, sezgileri kuvvetlenmiş olabilir. Sezgisel olarak e, şunu hissediyor olabilir arkadaşlar. Yani ben bir atak yapacağım evet ama karşı taraf acaba, şimdi burada dişi enerji resmedilmiştir. Aslında değnek, e, değnek diyorum, kılıç dörtlüsü bir şeyleri e, yattığı yerden düşünen, e, ciddi anlamda işte masaya yatırmış artık enine boyuna bu konuyu e, düşünen birinden bahseder. E, sanki sessizce bir yandan bunu düşünüyor, bir yandan da sizin ona karşı e, bir böyle gardınızı alacağınızı, belki kendi konfor alanınızı onu çok da böyle rahat rahat sokmayacağınızı da düşünüyor olabilir arkadaşlar zihinde. Zihinde bakın yine e, sıfırdan bir başlangıç, yani e, yine bir joker kartı. E, ciddi anlamda bunu isteyen biri var arkadaşlar. Biraz belki uzun zamandır e, siz oturduğunuz yerde onu bekliyor olabilirsiniz. Kendi öz değerinizde, e, ne bileyim kendinizden çok fazla ödün vermeden onu bekliyor olabilirsiniz. O kişi de sizi gerçekten çok değerli buluyor olabilir. Toprak gruplarından e, bir e, kraliçedir, para kraliçesi. Toprak gruplarından olabilirsiniz. E, bu dişil enerji eğer ki eriller için, erillerin aklındaki dişil enerji ise kendi öz değerlerinde e, oturan bir dişil enerji var arkadaşlar burada. E, ama o kişi sizin değerinizin çok net farkında ve sizinle gerçekten bir e, başlangıç istiyor. Yani şurada bir yol var, bakın buradan hop yolu atlayıp sanki bu yolu sizinle birlikte yürümek isteyen biri var gibi görünüyor burada. Bir şeyler çok uzun bir zamanı almış olabilir. Belki bu konu gerçekten uzun bir ayrılık süreci olmuş olabilir. Bu konu, aranızdaki konu her neyse artık bu ilişki Ne kadar uzun bir sürece dayanıyorsa burada bir zaman işlemiş gibi görünüyor. E, bu zaman içerisinde sanki dişil enerji çok da kendinden e, bir şey vermemiş. E, o noktada birazcık böyle eril enerjiyi sıfırdan başlama e, durumuna getiren de dişil enerjinin şu tavrı olmuş, kendinden emin olan tavrı olmuş gibi geliyor bana. Dişil enerji eğer aklınızdaki kişiler eril enerji ise sizi bir imparatoriçe olarak gör-, görüyorlar arkadaşlar. Yani ama şunu düşünüyorlar. Yani ben yanılıyor muyum? Gerçekten o imparatoriçem mi? Yani bu kadın benim çocuklarımın annesi olabilir, benim evimin kadını olabilir. Her şey elinden geliyor. Her eline attığını bereketli hale getirebiliyor, verimli hale getirebiliyor. Hani bütün duygularımı yüceltebiliyor. Tam bir kadın dediği bir şey var ama bir yandan da kendisi de bir süreç yaşamış gibi, kendisi de bir başkalaşım sürecinde gibi. Hani sezgisel olarak belki bunu gerçekten düşünüyor ama bazen de diyor ki yani acaba yanılıyor muyum? Acaba değil mi? Dediği de bir, bir durum var. Yani burada bir e, sanki daha önceden böyle değildiniz de şimdi artık siz daha bir imparatoriçe e, konumunda da olabilirsiniz. Onun başkalaşımı devam ettikçe aslında bu bir yanılsama değilmiş, gerçekten öyleymiş dediği bir şey de e, olabilir arkadaşlar. Peki şimdi gelelim kalbe. Kalpte ne var? Kalpte e, artık e, şöyle söyleyeyim, rehberlik kartı ile birlikte geldi. Kendisine rehberlik eden bir arkadaşı olabilir. Ya da bizim gibi tarot okuyucularını seyrediyor olabilir. E, tarot kanallarına bakıyor olabilir. Ya da ne bileyim bir psikologdan danışmanlık alıyor olabilir. Vesaire vesaire. Burada e, ona rehberlik eden her neyse ilişkiye dair artık bir uğraş, bir çaba sarf etmesi gerektiğini çok net bilen, bunu kalpten isteyen, evet uğraşacağım, ben gerçekten e, ilişkiye sahip çıkacağım, ilişkiyle ilgili elinden ne geliyorsa yapacağım diyen biri var gibi görünüyor. E, aynı zamanda eğer iş hayatıyla ilgili bir danışmanlık alıyorsa da, birilerinden destek alıyorsa da iş hayatıyla ilgili de bunu anlatmak lazım. İş hayatıyla ilgili de arkadaşlar e, var gücüyle çabaladığı e, ve çalışmaya devam ettiği bir süreçte gibi görünüyor. Kupa ası, başarı ve e, köpek. Arkadaşlar kalbe bakıyoruz. Kalpte büyük bir sadakat.
Büyük bir sadakat var. Büyük bir aşk var ve bu noktada, bu aşk noktasında hem sadığım hem aşığım, çok istiyorum, çok seviyorum ve ben bunu başaracağım, gerçekten bunu başaracağım diyen biri var arkadaşlar. Burada da zaten çaba sarf etmek isteyen, kalpten bunu isteyen biri vardı. Burada bir kupa kraliçesi var. Burada gerçekten e, sevgi dolu, şefkatli, merhametli, aşk dolu bir kadından bahsediyor olabiliriz. E, bu kadın aynı zamanda su gruplarından bir kadın da olabilir, olmak zorunda değil. Ama sanki e, burada dişil enerji gerçekten hem kendi özlerinde hem de sevgi dolu, aşk dolu bir kadınmış gibi ve bu kadınla ilgili bir atılım yapmak isteği var arkadaşlar. Burada e, bir şekilde çaba sarf edecek, bir atılım yapacak, tutkularıyla e, gelecek ve bir haberleşme isteği içerisinde olan biri var ve bunu başarmak isteyen biri var ve burada artık bakın üç defa neredeydi? Hemen bulayım bir saniye. Şuradaydı ve şuradaydı. Bakın üçüncü gözün olduğu yerlerde hep bir parlama, parıltı, ışık. Ee, arkadaşlar bir ruhsal büyüme söz konusu olabilir. Ee, sezgilerde bir artış söz konusu olabilir. Hissiyat çalıştırıyor olabilir. Burada artık bir bilgeliğe ulaşmış birinden bahsediyoruz açıkçası. Ve e, yani burada bildiği şey şu: benim çaba sarf etmem lazım. Bu ayrılık beni e, gerçekten artık yoruyor. Bu temassızlık, bu iletişimsizlikten dolayı ben kabuslar görüyorum. Kendi mutluluğuma da odaklanamıyorum. O yüzden benim romantik bir jest yapmam lazım. Ona sevgimi ifade etmem lazım. Sakla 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 bir şeyleri, hani gizlen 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 nereye kadar ben ona bir şans istemeye gideceğim diyen birini gördüm arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Bakalım inşallah size e, adım atacak bir haberleşme isteği içerisinde olan biri var burada arkadaşlar. Peki o zaman şimdi size aklınızdaki kişiler bir de cümle kursunlar. beş adet cümle istiyorum. Bakalım bu kişiler size ne söylemek isterlermiş. Hemen alalım. bir, iki, üç, dört, beş. İkimizin de biraz ayrı kalıp düşünmeye ihtiyacımız var dedi. Bazıları hala daha demek ki e, yani şu zaman belki de biraz daha zaman istiyorum diyenler içindir. Ama ben burada çok çabuk bir haberleşme aldım açıkçası. Yani burada çünkü değnek sekizlisi ani bir haberleşmeden bahseder, ani bir iletişimden bahseder. Ben burada e, bir kısmının e, biraz ayrı kalıp düşünmeye ihtiyacı olduğunu alıyorum. Geri kalanını almıyorum.
Bir umutla beklediğim en güzel yarınsın dedi. Bir umutla beklediğim en güzel yarınsın. Demek ki umudu var arkadaşlar. Yani o, siz onu bekliyorsunuz, o sizi bekliyor. Sen karşılıklı bekleşiyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Sevgimi gösteremiyorum. Sevgimi anlamak istiyorsan kelimelerime değil davranışlarıma odaklan dedi. Kelimelerime değil davranışlarıma odaklan. Ee, belki size sizi sevdiğini söylemiyor olabilir ama e, anlayabilirsiniz arkadaşlar zaten. Siz hissedersiniz onu. E, davranışlarından hissedersiniz. Size olan ne bileyim dokunuşlarından hissedersiniz. Sana karşı olan hislerim eskiden çok daha güçlüydü dedi. Ben şimdi burada İmparatoriçe ile yanılsamaların ötesine gelmişti ya arkadaşlar. Hani ilk dedim ya size acaba mı dediği bir şey var. Sanki ilk başlarda da belki sizi böyle görüyordu. Yani bazılarınız için bu daha önceden siz belki çok böyle imparatoriçe olarak görüyordu. Şimdi birazcık kafası karışmış olabilir. Bazılarınız için de tam tersi olabilir. Daha önceden belki hiç öyle görmüyordu ama artık bir başkalaşım geçirdikçe siz daha farklı görüyor olabilir. Ama sanki eskiden daha güçlüymüş duyguları. Seni üzdüğüm için kendimi affedemiyorum. Peki ya sen beni affedebilir misin dedi. Burada e, bir, bir şans isteyen biri var zaten arkadaşlar sizden. Tekrardan bu ayrılık süreci bitsin diyen, aramızdaki soğukluk bitsin diyen, aramızdaki problem her neyse bitsin diyen biri var gibi görünüyor. Aldım, kabul ettim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kısa bir açılım oldu ama sizi boş bırakmak istemedim. Çok da zamanım olmadığı için böyle ufak mini bir açılım yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım almanız gereken mesajları buradan almışsınızdır. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.